Motorcunun güncesinden herkese merhaba. Bugünkü rotam Antalya. Antalya'nın kuruluşu başlı başına bir hikaye. Ben de günceme bu hikayeyi eklemeye karar verdim. Peki Antalya'nın hikayesi nedir? Dilerseniz gelin hep birlikte bakalım. Bergama Kralı 2. Attalos abisinin ölümü üzerine tahta geçer. Tahta geçtiğinde 61 yaşındadır. Adına bir miras bırakmak ister ve bu mirasın da öyle alelade bir şey olmamasını ister. Askerlerine emir verir. Bana öyle bir yer bulun ki tüm krallar, tüm soylular, herkes beni kıskansın. Bu güzel yerde yaşayıp da benim adımı anmadan olmasın. Bana dünyanın en güzel yerini bulun. Oraya bir liman şehri yapacağım. Askerler emir alır, alır almaz da yola düşerler. Tüm Ege sahillerini, kıyısını, kasabasını dolaşırlar. Ancak bir türlü aradıkları o güzel yeri bulamazlar. Bütün ümitlerini kesip Bergama'ya dönme zamanı geldiğinde ise falezleri fark ederler. Falezlerin üzerinden baktıklarında oranın çok güzel bir yer olduğunu söylerler. Ve derhal Bergama'ya gelip kralım müjde, hiç kan dökmeden bir şehir kuracağız der. Attalos heyecanlanır ve gelir yere bakar. Bir tarafta dağların güzelliği, bir tarafta deniz, diğer tarafta falezler. Buraya benim adıma bir şehir kurun emri verir. Attalos'un şehri anlamına gelen Antalya'nın temelleri bu şekilde atılmıştır. Milattan önce 2. yüzyılda. Attalos mu? 61 yaşında devraldığı imparatorluğu dünyanın en güzel yerini yaparak 82 yaşında vefat ederek tahtı bırakmıştır. Bu hikayeden de gördüğümüz üzere tarih boyunca kralların, büyük komutanların kendi isimlerini şehirlere verdiklerini görüyoruz. Şu an burada bu kapının önünde bulunmamın sebebi ne? Bunun sebebi milattan sonra 130 yıllarına dayanıyor. Roma imparatorlarından Hadrian gezgin bir komutan, gezgin bir kral olarak biliniyor. Antalya'ya buraya yolu düştüğünde ise onun için işte arkamda gördüğünüz bu kapı açılıyor. Ve günümüzde de Antalya'da Üç Kapılar ya da diğer adıyla Hadrian Kapısı olarak biliniyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bu kapı geçmez. Daha sonraki süreçlerde buraya yolu düşen denizciler ve seyyahlar tarafından kitaplarında bahsedilmiştir. O halde daha fazla sizi bekletmeden isterseniz bir de eski Antalya, Adalya, Adalia gibi adlandırılan ve günümüzde artık Antalya şeklinde bilinen bu şehrin şöyle bir içine girelim. Tıpkı milattan sonra 130 yılında Kral Hadrian'ın geldiği gibi gösterişli olmasa da bu kapıdan şehre girelim ve günümüzde Kaleiçi olarak belirtilen bu yeri sizlerle birlikte görelim.
Kapıyı şöyle incelediğimizde, baktığımızda iki sur arasında dönemin en güzel işleme sanatının olduğunu görüyoruz. Antalya'ya geldiğimizde işte böyle coşkulu bir öğrenci grubuyla da karşılaşmamız söz konusu. Milattan sonra 130 yılı gençler. Milattan sonra 130 yılında Hadrian buraya gelir ve bu kapıdan giriş yapar. İşte şurada yerde görmüş olduğunuz bu oyuklar, iki taraflı oyuklar orijinaldir. Çünkü o dönemde şehre gelen at arabalarının mesafesini gösterir bu. Yani buradaki arada gördüğünüz o derin oyuklar döneminin o at arabasının geçtiği mesafedir. Ya orijinaldir bunlar. 1980 yılına kadar da burası aktif şekilde kullanıldı. Günümüzde ancak şu an kullanılmıyor.
Motorcunun güncesi.
Teşekkürler bilgi için. Biz şimdi turumuza devam edelim.
Motorcunun neydi abi?
Biz İngilizce
Yok.
Motorcunun güncesi.
pratik için buradayız. Biz sizi turist sandık.
Güzel. <laughs> Yok estağfurullah.
Tamam çocuklar, hadi devam ediyoruz.
Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atın.
<laughs> Az önce belirtmiş olduğum o iki oyuk şekli burası. Bakalım eski Antalya kale içi evleri nasıl görünüyor? Ne şekilde karşımıza çıkıyor? Milattan sonra 130 yılında Kral Hadrian buraya, Antalya'ya bir gezi düzenler. Ve düzenlediği bu gezinti sonrasında Attalos'un ilk yapmış olduğu surlar açılarak onun geçeceği bir kapı hazırlanır. Ve Kral Hadrian bu kapıdan şehre giriş yapar. Kral Hadrian'ın herhangi bir şehri ziyaret etmesi bazen bazı problemlere sebep olmuştur. Kalabalık bir ekiple gelmesi, arkasında mimarları, askerleriyle beraber gelmesi aynı zamanda onların beslenme problemini de ortaya çıkarmaktadır. Hatta bir ara Mısır'ı ziyareti sırasında askerlerin ve diğer gelenlerin yeme içme masrafları köylü halka yüklenmiştir. Köylü halk zaten ancak zar zor kendi boğazını geçindirecek kadar üretim yapabildiği için gelen askerlere, konsüllere ve aynı zamanda ziyaretçilere kendi erzaklarını paylaşmak durumunda kalmış ve bununla alakalı kayıtlarda bazı olumsuz durumların yaşandığı, bazı köylülerin öldüğünden dahi bahsediliyor.
Kaleiçi sokaklarını gezerken bu şekilde oval yapılı ya da kesme şekliyle görünen köşe başlarına denk gelebilirsiniz. Bu tarz yerler o dönemde at arabalarının geçerken manevrada herhangi bir problem yaşamaması ve karşı tarafı, yan tarafı rahat görebilmesi için tasarlanmıştır. Arkamda görmüş olduğunuz cami Şehzade Korkut Camii olarak bilinir. Şehzade Korkut'u biz tarih kitaplarında Yavuz Sultan Selim'in kardeşi olarak biliriz. Yani Yavuz Sultan Selim'in kardeşi Şehzade Korkut Antalya Sancak Beyliğini yapmıştır. Bu cami de ona atıfedilen bir camidir. Bu cam yapının üzerinde yürürken hemen görmüş olduğunuz gibi alt tarafta sıralanan eserler sizi alıp geçmişe götürüyor ve eserlerin orijinalliği, kalitesi o kadar güzel ki üzerinde yürürken çok farklı hissettiriyor insana. Gerçek anlamda çok farklı duygular içerisine giriyorsunuz.
Tarihler 1930 yılının Mart ayını gösterdiğinde Atatürk Antalya'ya ziyarete gelir. Bey Dağları'ndaki karları, denizi ve falezlerin güzelliğini görünce resmen aşık olur. Ve 2. Attalos'a şu göndermeyi yapar. Hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir. Hemen arkamda görmüş olduğunuz bu Yivli Minare Antalya'nın sembolüdür. Hatta Antalyaspor'un logosunda bu Yivli Minare'yi görmemiz de mümkün. Yivli Minare Camii'nin şöyle bir özelliği vardır. Ahilik geleneği usulünce bu camiye gelen balıkçılar dualarını yaparlar ve buradan vira bismillah derlerdi. O yüzden günümüzde tekne şekline benzeyen kelime-i tevhidi görmeniz mümkün. Caminin hemen yan tarafına baktığınızda cam çerçeveli ile korunmuş şu boru hattını görmeniz mümkün. Bu boru hattının sebebi şudur. Yivli Minare'nin hemen yan tarafında Selçuklu sultanlarının yazlık olarak kullandığı bir saray bulunmakta. Bu sarayın ise hemen yanında bir hamam vardır. Hamamdan çıkan sıcak su aynı zamanda caminin altını da alttan ısıtma yapsın diye buraya yönlendiriliyor. Yani hem hamamdaki ısınan su hamamdakilerin ihtiyacını gideriyor, hem de diğer taraftan cemaatin özellikle de kış aylarında soğukta kalmaması için alttan ısıtma işlevi görüyor. Şu an ekranda gördüğünüz ise Selçuklu sultanlarının burayı yazlık olarak kullandığı yer. Yazın buraya gelirler. Konya'dan bütün eşyalarını, aşçılarını, hizmetkarlarını getirirler ve burada yazlarını geçirirlerdi. Daha sonraki süreçte ise burayı Mevlevilere tahsis etmiş bulunmaktalar. Günümüzde ise Mevlevihane olarak kullanılmaya devam etmekte. Yivli Minare'nin durumu, balıkçıların ahilik geleneğince dua edip buradan çıkması, Selçuklu Sarayı'nın hemen Yivli Minare'nin yanında olması ve günümüzde ise hala o eski ihtişamını koruması doğal olarak burayı Antalya'nın simgesi haline de getirmekte. Bugün günceme bir şehrin kuruluşunu, bu şehre gelen bir imparator için açılan üç kapılar yani Hadrian Kapısı'nı, 1930 yılında Atatürk'ün bu şehre geldikten sonra burası için 2. Attalos'a bir gönderme yaptığını ve hala günümüzde ise dünyanın en güzel yeri olarak görüldüğünden bahsettim. Bu kısıtlı sürede bir şehrin kuruluşuyla ilgili vereceğim bilgiler bu kadardı. Kanalımı beğenmeyi, takip etmeyi, beni arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Kendinize çok iyi bakın.